Rengarenk programımız Zuhal Topal'la Yemekteyiz'de Her Telden adlı bölüme geldik. Aa, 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 Umu'ya bak, bak bak ayaklara bak. Bak bak seni.
Kına tepsisi gibi değil mi Zuhal'im?
Bir de kına
Kına
Sizin kınanızda böyle tepsi
tepsi gibi bir şey
gecesi.
yoktur eminim.
getirdiniz burada.
Çünkü bu Avrupa'dan gelen bir tepsi.
Nereden biliyorsunuz?
Gümüş mü?
Gümüş tepsi. Kenarları da altın sıvama.
Gümüşmüş. Oo.
Örtülerim de çiçekli olduğu için sizin gibi her yere gül koyup da içinizi karartmak istemedim açıkçası.
Sıvamış.
Valla ben de her şeyi beğendim de bu ne olduğunu bilmiyorum.
Birazdan öğreneceksin bunun ne olduğunu.
Sinancığım bunu...
Yani biz Japonya'ya mı geldik, Afrika'ya mı geldik bilmiyorum.
Şimdi çiğ yemek geliyor, onun da bayılacaksın.
Hadi bakalım. İmdat!
Bunlar da soya sosları.
Pekmez değil mi o?
Pekmez mi?
Bu wasabi sos değil mi?
Wasabi mi?
Ay gerçekten ben şok. Ben şok.
Ben de şok.
Sizin sushi ile
Ay,
Ben de şok.
alakalı yorumunuzu ben kabul etmiyorum ya.
burama kadar kederle doldum şimdiden.
Valla ben de şok.
Ay. Sinan, şöyle alacaksın, tamam mı?
Artık burada böyle huniyi takacağım. Le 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 vır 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 diye dans edeceğim ya.
Fazla huni var mı?
Tabak şu.
Bana da verirsin bir tane.
Tabak.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.